Merhabalar arkadaşlar. Bugün Alsancak Kültür Park'tayız. Burada her çarşamba günü yerel üreticilerin pazarı kuruluyor. Buradaki pazarın diğer pazarlardan farkı sadece üreticilerin burada satış yapmaları, stand açmaları. İzmir çevresinden birçok farklı yöreden köylüler ürünlerini getiriyor. Kendi ürettikleri ürünleri burada satışa sunuyor. Siz de doğal ürünlerin, yöresel ürünlerin seviyorsanız, tercih ediyorsanız çarşamba günleri Kültürpark'ta bu pazara uğramanızı tavsiye ederim. Gelin hep birlikte buradaki güzel doğal ürünlere bir bakalım.
Bu cevizin çok çok güzel. Bir şeyler yaparız yani.
17 liralık oldu.
Gidiyor.
Buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Alsancak'ta Kültürpark'ta pazar yerindeyiz. Yöresel ürünler, üretici pazarındayız. Nazif Bey'le tanıştık. Kendisi Bergama'dan geliyor. Her hafta çarşamba günleri burada. Doğal zeytin, zeytinyağları. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz pazarımıza.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Burada İzmir Büyükşehir Belediyesi bu pazarı üreticiler için açtı. İzmir'in çeşitli ilçelerinden üreticiler bu pazarda kendi ürünlerini getiriyorlar, satıyorlar. Burası çok güzel bir pazar, doğal pazar. Herkes üretici burada. Ben de burada zeytin ve zeytinyağı üreticisiyim Bergama'da. Onları getiriyorum, kendi ürünlerimi getiriyorum. Tamamen doğal yöntemlerle yapıyoruz bunları. Ağaçlarımıza da kimyasal madde atmıyoruz. Tamamen doğal yöntemlerle zararlara karşı mücadele ediyoruz. Bunlar da tamamen doğal, ilaçsız zeytinler.
Biz zaten yeşil zeytinlerinizin tadına baktık. Zeytinyağınızı taze sıkılmış zeytinyağlarının erken hasat soğuk sıkım zeytinyağlarının tadına baktık.
Evet.
Gerçekten harika. O zeytinin doğanın tadını alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Burayı herkese bu pazara gelmelerini tavsiye ederiz ve Nazif Bey'in bu güzel doğal ürünlerini mutlaka görsünler.
Hı hı. Şöyle zeytinyağını gösterelim isterseniz.
Zeytinyağı hakkında da kısa bilgi alalım sizden.
Hı. Burada iki çeşit zeytinyağımız var şu anda. Eylül ayında sıktığımız erken hasat soğuk sıkım zeytinyağımız. Bu tamamen yeşil zeytinden sıkıldı. Görüyorsunuz rengini. Yemyeşil rengi. Bir ay sonra da şu Ekim ayı erken hasat zeytinimizi sıktık. Bu yeşil zeytin ve kızıl zeytin karışık bir zeytinyağı. Yani karışık dediğim aynı zeytin, Edremit cinsi zeytinlerdendir bu. Biz zeytinyağımızı Edremit cinsi zeytinlerden çıkarıyoruz. Bununla bunun arasında ton farkı var. Bu daha koyu yeşildir. Bu daha açık yeşildir. Bu koyu renk olmasının sebebi polifenol miktarı Eylül ayındakinde daha fazladır. Ekim ayındakinde ona göre biraz daha azdır.
Daha taze olduğu için her zaman meyvelerin tazesi.
Evet, bu çimen kokusu gelir bunda. Buyurun.
Evet.
Yeşil domates tadı aroması alırsınız. İçtiğiniz zaman da boğazınızı yakar buradan geçer.
Eylül ayı erken hasadın tadına baktım ben. Çok güzeldi. Şimdi de Ekim ayı erken hasat soğuk sıkım. Bunun tadına bakacağım. Az evvelki gerçekten böyle yeşil, bitkisel, Nazif Bey'in de dediği gibi domates vari bir tadı vardı. Bunda da aynı koku var.
Zaten aynı bahçenin ürünü, aynı zeytinlerin ürünü. Arasında sadece bir ay var sıkılma olarak. Bundaki fark işte dediğim gibi polifenolü daha yüksektir bunun. Bu sabah aç karnına içmek içindir.
Evet.
Hücre yenilemeyi sağlar.
Evet.
Yani sindirim antioksidandır.
Antioksidan olarak da daha kuvvetli olduğu zaten tadından anlaşılıyor.
Aynen.
Böyle hafif ekşimtırak, acımtırak, otlu bir tat olduğu zaman o antioksidan miktarının yüksek olduğunu hissediyorsunuz zaten. Nazif Bey'den biraz da yeşil zeytinler hakkında bilgi verelim. Biz de yeşil zeytinlerimizi hazırlamak için videolar çekmiştik ama işin uzmanından da bilgiler alalım.
Bu şimdi Edremit cinsi ağaçlarımızdan
Evet.
kırma zeytinimiz. Bu da Gemlik cinsi ağaçlarımızdan kırma zeytinimiz.
Evet.
Bu da domat cinsi ağaçlarımızdan kırma zeytinimiz.
Evet.
Bu kırmayı biz nasıl yapıyoruz? Suya koyuyoruz. İlk başta hiçbir şey yapmıyoruz.
Evet.
Sadece su koyuyoruz. Her gün havasını alıyoruz. Gazını çıkarıyoruz. Rengi değiştikten sonra çıkartıyoruz o acı suyunu, atıyoruz. Yeni su yapıyoruz.
Evet.
Tuzlu su yapıyoruz.
O hava alma, gaz alma süreci ne kadar sürüyor tam olarak yaklaşık?
Ya o zeytinin şeyine, cinsine göre değişiyor.
Hı hı.
Çok asitliyse çok uzun sürebiliyor yani o gaz.
Evet.
10-15 gün sürdüğü de oluyor. Bir ay sürdüğü de oluyor.
Evet.
Zeytinin cinsine göre değişir o.
Evet. Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim, sağ olun.
Kolay gelsin.
Ekmekler çok güzel.
Belen Tarımsal Kooperatifine geldik.
Tarımsal Kalkınma Kooperatifi.
Tarımsal Kalkınma.
Evet. Bizim kooperatif ürünlerimiz, tezgahımızda bulunan ürünler tamamen doğal, özellikle doğadan toplanmış ürünler. Bunlar unutulmuş tariflerle de harmanlanıyor.
Evet.
Her hafta sonu dağlarda, bayırlarda ne bulduysak onları topluyoruz, onları işliyoruz.
Evet.
Kooperatif üyelerimiz de aynı şekilde yaptığı ürünlerin hepsi tamamen kendi üretimleri ve doğal.
Evet, ürünleriniz gerçekten fark ediliyor. Yani yabani ürün olması, vahşi doğadan elde edilmiş olması çok ilgimi çekti. O yüzden sizden de kısa bilgi almış olduk.
Teşekkür ederiz. Bu yüzden Yabandanmutfağa zaten kendi Instagram hesabımız.
Evet.
Aynı zamanda bir de Dere Bağı.
Evet.
Kendi arkadaşımızın ürünleri. Orada da hikayelerimizi görebilirsiniz. Hikayeleri ve ürünleri, bunların nasıl ürüne dönüştüğünü görebilirsiniz.
Evet. Aynı zamanda da bahsettiğiniz ekolojik bir bilim kurgu kitabı varmış yine.
Evet, kendi türünün ilk örneği, kendi üyemiz Barış Onur Örs, kendi zaten doğa aktivisti, aynı zamanda kendisi de yaşadığı biçimiyle sistemi eleştiren, özellikle iklim krizinin neden olduğu sorunlara anlatan bir bilim kurgu roman türünün tek örneği ve oldukça iyi Ekofili yayınlarından çıktı.
Evet. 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 Hı hı. Evet. İlk fırsatta da
Tavsiye ederiz.
gerçekten çok ilgim olan bir konu. İlk fırsatta alıp okuyacağım.
Evet, tavsiye ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Arkadaşlar yöresel ürünler pazarını, üretici pazarını gezerken Çamlı Üretim ve Pazarlama Kooperatifinde çok ilginç bir bitki keşfettik. Çok ilginç bir ürün keşfettik. Bu kalorisiz doğal şeker olan stevia ile yerel üreticiler üretmeye başlamışlar İzmir Büyükşehir Belediyesi desteğiyle. Kendilerinden biraz bilgi alalım.
Şimdi bizim bitkimiz Çamlıköy'ünde, tarlamızda kendimiz üretiyoruz. Bunlar fide şeklinde Büyükşehir Belediyesi bize verdi.
Evet. Evet.
Tarlanın uygunluğuna bakılıyor. Tarlanız uygunsa oraya asla ilaç kullanılmıyor.
Evet.
Yapay gübre asla yok. Orada tamamen doğal bir ortamda üretiliyor.
Evet. Evet.
Bir kere fide dikildiği zaman 3 sene ondan hasat alabiliyorsunuz.
Çok
Her sene 3 defa hasat alınıyor.
veriyor.
Çay yaprakları gibi hasatı yapılıp daha sonra bu yapraklar kurutularak satışa sunuluyor.
Evet. Bunu tatlandırıcı olarak mı kullanacağız?
Evet, şeker yerine kullanılıyor.
Evet.
0 kalorisi var. Şeker hastaları da çok rahatlıkla kullanılabilir.
Evet. Çok güzel.
Asla şekeri yükseltmiyor.
Peki ölçüsü nasıl oluyor? Yani nasıl şekere kıyasla?
Şimdi şöyle çayınıza, kahvenize şu şekilde bir çay fincanını ben mesela içine 2-3 yaprak atıyorum.
Evet. Evet.
Tamamen tatlandırılıyor.
Evet.
Ama tatlılarınızda kullanmak istiyorsanız şuradaki şurup haline getiriyorsunuz.
Evet.
Bu şurubu da her türlü tatlınızda kullanabiliyorsunuz. 6 ay boyunca dolapta asla bozulmadan saklayabiliyorsunuz.
Evet.
Bu şekilde yani hayatınızdan yapay şekeri tamamen çıkarın. Doğal olduğu için evet, kesinlikle yani bir şeker hastası kullanıp da zarar görmüyorsa sağlıklı bir insan asla zarar görmez.
Mümkün olduğunca doğal şekere geçmek lazım. Evet. Evet. Yani ben bu ürünün Türkiye'de üretiliyor olmasına çok sevindim açıkçası. Çünkü markette ithal ürünler çok pahalıya satıldığını görüyordum.
Evet.
Bu yerli üret olarak.
Şimdi burada üretiyoruz ve fiyatı da çok uygun zaten.
Zaten amaç o.
Evet.
Türkiye'de üreten ilk kooperatifiz biz bunu.
Evet.
Çamlı Kooperatifi olarak.
Harika.
Amacımız da daha düşük fiyatla tüm halka yani sağlıklı beslenmek neden pahalı, değil mi?
Hı hı. Sağlıklı ürünleri ülkemize buluşturmak.
Hani bütün sağlıklı ürünler pahalı, erişim zor.
Evet.
Bununla biz çikolata denemeleri yapıyoruz şimdi.
Evet.
Özellikle çocuklar için sağlıklı çikolatalar üretmeye çalışıyoruz. Bakalım onları da piyasaya vereceğiz inşallah.
Çok teşekkür ederiz faydalı bilgiler için. Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.